Evet sevgili seyirciler, reklam arası sonrası tekrar birlikteyiz. Söz verdim, sözümü yerine getiremiyorum sevgili seyircilerime. Bana kızacaklar herhalde. İyi akşamlar Zeki Bey. Ben Türk vatandaşı değilim, adresim yok, banka hesabım yok. Eşim hem TR'den hem Almanya'dan emekli, kira geliri var TR'den. Ben sosyal yardım alıyorum, ben suçlu olur muyum? Demiş.
Evet, yani bu adresim yok derken Türkiye'de yaşamıyorum, Almanya'da yaşıyorum. Sosyal yardım alıyorum. Eşim Türkiye'den emekli maaşı alıyor.
Evet.
Buradan
Kira geliri
Buradan da diyor kira geliri ver Türkiye'den, ben sosyal yardım alıyorum diyor yani.
bir de kira geliri var Türkiye'den. Yani şimdi Türkiye'de yani tabii yani, şimdi Türkiye'den kira geliri alıyor, <coughs> hanımı emekli, bu gelirleri sosyal amt diye adlandırdığımız sosyal daire öğrenirse geriye dönük olarak, geçenlerde de basında çıktı bir vatandaşımızla ilgili, geriye dönük olarak vermiş olduğu paraların hepsini geri alır, artı bir de üstüne faiz ekler.
Suç üstüne suç gibi mi yani?
Yetmedi, ceza davası açar mahkemede. Artık bir yıl mı, 1,5 yıl mı, 2 yıl mı bir hapis cezası verirler. Onu da tehir ederler gerçi. Bu şekilde böyle bir olayla karşılaşır ortaya çıktığı zaman.
Evet.
ne yapsın diye önerelim mi bir şey de?
Ne yapsın diye tavsiyeleri de siz buldunuz.
Ya ne yapsın Mehtap Hanım bir hukukçu olarak ne yapsın bu vatandaş?
Şimdi emekli aylıklarını vatandaşlarımız bilerek ya da bilmeyerek emekli aylığını devlet açar hesabı ve vatandaşımıza gönderir. Vatandaşlarımız emekli aylığı hesabını bir başka hesaba aktarmasınlar. Eğer aktarım varsa aynı banka içinde bile olsa onu derhal durdursunlar. Kira gelirlerini de gerçekten bak beni arıyorlar, yayını izliyorlar demek ki.
Evet.
Gerçekten de şöyle
Sen esas mısın, gerçek misin diye seni kontrol ediyorlar.
tabii canlı yayın mı diye kontrol ediliyor ve gördüler.
Evet.
Kira gelirleri de biz ısrarla hani böyle bir sıkıntıyla karşılaşmasınlar diye biz diyoruz ki kira gelirleriniz hemen yarın Türkiye'ye gelin, kira gelirlerinizi durdurun, bir başkasının hesabına aktarın.
Evet. Evet.
Türkiye'de inşallah hesapta vadesizdir, vadesiz hesaplarda ya da yüklü hesap olmayanlarda çok ciddi sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum.
Evet.
Umut ediyorum ki hesaplar bildirildiğinde yaşadığınız ülkeler açısından Türkiye kararlı davranır ve sadece vergisel alanlarda benim verdiğim bilgiler üzerinden vatandaşlarımı sorgulayabilirsin der.
Evet.
Vatandaşlarımıza dönüp de yeniden siz geçen yılın dökümünü bize getirin uygulamasıyla karşılaşmayız.
Özellikle sosyal yardım alan ve iflasını ilan etmiş vatandaşlarımız açısından bu 2 aylık, 3 aylık süreç Türkiye'deki işlemleri yapmaları açısından çok çok önemli. Çünkü gerçekten ceza yargılamasıyla karşılaşacaklar.
Evet.
Keyifleri kaçacak, yüklü bir geri ödemeyle karşılaşacaklar Süleyman Bey'in dediği gibi.
Evet. Evet.
Bu nedenle kira gelirlerini, kendinin ikametinin yurt dışında olması zaten %100 paylaşıma konu bir şeydir.
Evet.
Dolayısıyla burada bir dikkatli olmak gerekiyor. Mutlaka ve mutlaka bu işlemleri yaparken koşarak geliyorsunuz, hukuki yardım almıyorsunuz, hesaplarınızı kapatıyorsunuz.
Evet. Var var, onlarla ilgili sorular da var.
Daha beter bir işle uğraşıyorsunuz.
Var.
Ne olur hesaplarınızla ilgili işlem yaparken bile destek alın. Evet, burada bir şeyler söylüyoruz.
Evet.
Hemen hemen açık açık da söylüyoruz ama kuramadığımız cümleler olabilir. Hem Süleyman Bey açısından hem benim açımdan.
Evet.
Hem de söylediğimiz bir genel cümledir. Kişiye özel değildir. Her kişinin durumu kendine özel olduğu için kendi durumuyla ilgili bilgi almaya da çaba harcamalarını tavsiye ederim.
Bir de başka yerlerde bu işte sanal medyada, YouTube'da, farklı işte ekranlarda vatandaşın kafasını karıştıran, uzman olmayan, bu işte hiç alakası olmayan ama uzmanmış gibi olan, vatandaşa işte şunu yap, bunu yap deme yetkisini kendisinde hisseden bir sürü insan var. Vatandaşa da diyoruz ki arkadaş kılavuzlarınızı doğru seçin. Ya mali müşavir ya avukat, ikisiyle birlikte yola çıkın diyoruz. Yani bunu özellikle söylüyoruz. O yüzden de bizi fazla dinlemiyorlar. Ondan sonra da duvara çarpacaklar bu konuda. Biz en az zararla nasıl kurtulursunuz? Bunun hesabını yapmak için size bu konuda efendim yardımcı olmak için bu programı yapıyoruz. Yani bu eninde sonunda zaten bu otomatik bilgi paylaşımında kimin neyi var neyi yok. Bu bir seferlik bir olay değil. Bunu demin de söyledik. Bu devamlı her yıl olacak bir olay. O yüzden de her halükarda her şey gizli olan her şey ortaya çıkacak. Telefon hattımızda bir seyircimiz varmış. Bir merhaba diyeyim. İyi akşamlar diyeyim kendisine. Alo.
Alo, hayırlı akşamlar Zeki Bey.
Hayırlı akşamlar efendim. Buyurun.
Sorum size ve Süleyman Bey'e olmakla dolayı bu otomatik bilgi paylaşımında Türkiye'deki herhangi bir bankada parası olup da faiz alıp da Almanya'da vergi
Evet.
Ses mi gelmiyor, ben mi duymuyorum?
Çok az geliyor.
verilmesi tamam, vergi verileceğini söylemişlerdi Finanzamt'ta. Yalnız burada Almanya'da Freibetrag, Freistellungsauftrag diye bir olay var.
O belli bir sınırı var onun. Evet.
Evet, 1600 Euro'nun altında kaldığın zaman bunu Finanzamt'ta yine de bildirmek zorunda mıyız?
Bravo.
Süleyman Bey'e de aynen sorum geçerlidir yani.
Evet, güzel soru sordunuz. Güzel soru sordunuz.
Türkiye'de bir şey var mı?
Şimdi Türkiye ile ilişki. Şimdi Türkiye'de parası var
Evet.
Evet.
ve parası var.
Mali, evet.
O paraya faiz ödeniyor.
Evet.
O faizi buraya bildireceğim diyor.
Evet.
Yani bildireceğim diyelim, yani bildiriyor. Ancak o bildirilen faiz,
Evet. Evet. Evet.
evliyse bu şahıslar 1600 euro limit var, onu diyor.
Evet,
Evet.
Yani
evliyiz.
1600.
bekarsa 800 eurodur. Bu şahıslar evliyse gelirler vergisi beyannamesi, vergi denkleştirmesi de diyebiliriz.
Evet, aynen, aynen doğru efendim.
Gelirler vergisi beyannamesi. Almanca'da Einkommensteuererklärung dediğimiz.
Einkommensteuer'da bunu vermek zorunda mıyım?
Einkommensteuererklärung'da Freibetrag var. Orada 1600 euronun altındaysa bildirmek zorunda değilsiniz. Bildirseniz de zaten karşılığında vergi vermek durumuna düşmezsiniz. Belki bildirirseniz Türkiye'de kesilen vergi kesiliyor çünkü Türkiye'de faizlerden vergi kesiliyor.
Tabii tabii, aynen aynen onu demiş.
O vergiyi de mahsuplaşabilirsiniz. Yani buradan geri talep etmeye çalışırsınız. Şöyle oluyor biliyorsunuz. Burada diyelim ki herhangi bir Alman bankasında bir mevduat var, Sparbuch var. Onun üzerinde para var. Oradan vergi kesildi. Biz ona ne diyoruz? Kapitaleinkünfte'den, yani sermaye gelirinden dolayı faiz vergisi kesildi.
Richtig. Hayır.
Onu gelirler vergisi beyannamesinde bildiriyoruz. Düşükse, Freibetrag'ın altındaysa geri alıyor vatandaş.
Örneğin bu Türkiye'de bireysel emekli biri yapmıştır.
Evet.
Bireysel emeklilik
Ha.
Bunun da bildirmek zorunda mı?
getiriyorsunuz, evet.
Ha işte onu da evet.
%25 alıyor.
Bireysel emeklilik konusu.
Ama bu da sonuçta yani ne bileyim o vergiye tabi alınan %25 devlet katkısı.
O da şeye giriyor, ona da faiz ödeniyor.
Evet.
O bireysel emekliliğe orada tasarruf ediyorsunuz.
Evet doğru.
Evet.
Evet doğrudur.
Devletin desteği ver %25 artı o bankanın, ilgili bankanın da faizi var onun üzerine yatırdığı. O faiz de sermaye gelirleri konumuna giriyor.
Aynen doğrudur.
Onu da tabii ki
Giriyor ama 1600 Euro'nun altında kalıyorsun.
altında kalırsa zaten muafiyetin altında kaldığı için bildirmek zorunda değilsin. Bildirirsen aslında faydan olur da bildirmeyebilirsin de.
Evet. Evet.
Tamam. Ben kendi adıma çok teşekkür ediyorum.
Mehtap Hanım.
Ama bilmeyen vatandaşlarımıza da aklında bulunsun yani. Ben onu demek istedim yalnız.
Ha siz söyleyin, Kanal Avrupa'yı izlesinler. Böyle her tarafı izlemesinler, kafaları karışmasın.
Aynen, aynen. Yani çok herkese de söyledim zaten.
Peki efendim. Teşekkürler, iyi akşamlar diliyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sizlere kolay gelsin.
Sağ olun. Şimdi diyor ki bu konuyla ilgili söyleyeceğiniz bir şey var mı Mehtap Hanım? Bu bireysel emeklilik.
Bireysel emeklilik, yani her türlü biriktirme fonu, işte finans kurumlarındaki her türlü bilgi, hayat sigortaları, bireysel emeklilik gibi tüm bilgiler yurt dışı makamlarına aktarılacak.
Evet. Evet.
Şimdi vatandaş bunu yurt dışına bildirecek mi, bildirmeyecek mi? Buna göre hareket etmesi gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla bireysel emeklilikte son dönemde öyle şeyler diyorum ki 250-300 bin lira gibi Hatta euro üzerinden büyük miktarlarda yapılan bireysel emeklilik fonları var. Şimdi bunu yurt dışında faizlerini bildirdiğinizde şunu da aklınızın bir köşesinden çıkartmayınız lütfen. Türkiye'de faizler şu anda yabancı para bazında çok düşük. Siz sadece gelirinizi bildirirsiniz ama bulunduğunuz ülke makamları bunun 100 bin euronun, 200 bin euronun, 40 bin euronun faiz olduğunu bilirler. Bu sefer derler ki siz bu faiz gelirindeki, ya bu para nereden çıktığıyla da karşı karşıya kalabilirsiniz. %100 kalırsınız demiyorum ama kalma ihtimaliniz yüksek.
Evet.
Çünkü hiçbir parayı banka havalesi yapmadınız.
Evet.
Bu anlamda faiz gelirinizi bildireceğiniz vakit bu hesabın da içine girin. Hele hele yardım aldıysanız, iflasınızı ilan ettiyseniz, ciddi sıkıntı yaşayacağınızdan şüpheniz olmasın.
Evet.
Türkiye'de bir miktar paranız varsa, siz de yurt dışında serbest meslek veya ticaret yapıyorsanız, yani maaşla geçinmiyorsanız, büyük bir ihtimalle bulunduğunuz ticari işletmede bir şekliyle bu paranın kaynağını annem babam verdi, şu da belgesi diyemeyeceğinize göre, Türkiye'de de ben böyle bir şey yapsam, Türkiye'de beni kurcalar, bu para nereden geldi diye.
Evet.
Sizin açınızdan da aynı sıkıntılarla karşı karşıya kalınma ihtimalini de aklınızın bir köşesinde tutun diye ben tavsiye ederim.
Peki efendim.
Orada katılıyorum. Şimdi ben şu görüşteyim. Öteden beri bu paylaşım sonucunda zarar görecek vatandaşların paranın getirisinden ziyade anasından sıkıntı çekeceklerdir. Yani sermayenin özünden asıl Stammkapital diye adlandırdığımız Almanca'da ana sermayede sıkıntı çekeceklerdir.
Babadan değil anadan.
Yani faizinin vergisini geriye dönük olarak
Evet.
Faizine tamamını verse ne olur? Dert o değil işte, ana para bela.
aynen onu verir, yani zamıyla versin, gecikme zamıyla versin, faiziyle versin, şuydu buydu. Hepsini torlasak toplasak çok büyük rakamlar çıkmayacağından eminim uygulamalardan gördüğüm, ama vatandaşımızın asıl sıkıntı çekeceği, sizin de vurgu yaptığınız, hatırlattığınız, teşekkür ederim Mehtap Hanım. Anasıyla ilgili, paranın anası, asıl kendisiyle ilgili sıkıntı olabilir.
Evet. Evet.
Bu parayı ne zaman Türkiye'ye yolladın? Nasıl yolladın?
Evet.
Nasıl götürdün? Yani büyük paraysa tabii ki.
Evet.
Hangi tarihlerde götürdün? Ne zaman açtın bu hesabı?
Evet.
Bu türevleridir yani. Paylaşımın türevleri çok sıkıntılı olur.
Evet.
Yoksa paylaşımın kendisinde o faizlerin şunlar bundan paylaşımı problem değil, anası. Fakat bazı insanlarımızdan bana gelen sorularda bizatihi gelip de danışanlarda da görüyorum. Diyor ki, kanıtlıyor. Ben babam vefat etti. Kardeşlerimizle birlikte ortaklaşa 100'er bin euro paylaşıldı. Kanıtı var burada, vefatı var. Efendim miras belgesi var. Bankalardan çektiğimiz var. O zaman yatırmıştık efendim. Ben de bilmiyordum vergiye tabi olduğunu faizinin.
Evet.
Paranın anası vergiye tabi değil. 30 bin, 100, 400 bin euroya kadar zaten ebeveynden düşen miraslarda vergi tabi değil Almanya'da. 400 bin euroya kadar Muaf. O bazıları ondan da korkuyor. Acaba miras vergisi verebilir miyiz? Mirastan kalan paradan dolayı vergi vermem gerekir mi diye sorular da soruluyor. 400 bin euroyu geçmiyorsa onun vergisi yoktur. Fakat o parayı hemen alıp bankaya yatırıp faiz almaya başladıysanız o faizlerin vergisini Alman maliyesine veya Hollanda maliyesine nerede yaşıyorsanız bildireceksiniz.
Evet. Şimdi efendim.
Bir şey söyleyeceğim Zeki Bey. Burada bizim vatandaşlarımız, ya biz Türk toplumu olarak biraz tuhaf işliyoruz.
Evet.
Hani alt kültürümüzü dünyanın her yerine taşıyoruz. Şimdi mirasla ilgili evet hiç itirazım yok. Çünkü o oranın bilgisi, herhangi bir katkıda bulunmak için söylemiyorum. Ama bizde nedense genelde erkek çocukları olmak üzere kişi ölmeden önce parayı veriyor. Onu da gizlice verdiği için miras olduğunu ispat etmekte güçlük çekersiniz.
Evet.
Evet mirastır ama ispat edemezsiniz.
Evet.
Hani miras da bu aklınızda kalsın. Miras olarak kalan özellikle nakit ve malın %50'si kaçak kuçak yollardan öbür mirasçıdan, kız kardeşten mal kaçırmak için verilmiştir. Burada yabancı ülkelerde bunu ispatta zorlanırsınız.
Evet.
Bu da aklınızda olsun. Mirastır evet ama ispatı imkansızdır.
Şimdi efendim telefon hattımızda da seyircimiz var. Aslında çok, çok da ilginç soru var. Telefon hattımızdaki seyircimiz birazcık bekleyebilir mi sevgili yönetmenim? Bekleyebilir herhalde. Şimdi diyor ki iyi akşamlar, 9 tane evim var.
Maşallah.
Kiralar bankaya geliyor. Hiç yardım almadık. Kendim Hollanda'da malulen emekliyim. Eşim çalışıyor. Türkiye'den de SSK'dan emekliyim. 2 yıldır burada da bir evimiz var. Buradaki evi satıp temelli dönmeyi düşünüyoruz. Ne yapmamız lazım? Çok zor şartlarda kazanıp Türkiye'ye yatırım yaptık. Programınızı ilgiyle izliyoruz. Teşekkür ediyoruz demiş vatandaş.
Şimdi eğer Türkiye'ye dönmek istiyorsa, kesin dönüşü bu nedenle bile yapıyorsa öncelikle gelsin bir adresi değiştirsin.
Evet.
Bütün vatandaşlarımıza bunu söylüyorum 2020 yılının sonuna kadar. Türkiye'deki adresinin ikametini naklederse büyük bir ihtimalle daha az sıkıntı yaşarız.
Evet.
Hani %100 hiçbir şeyin garanti olduğunu söylemem para konusunda. Bankadaki parasını yıl sonu olmadan bir miktar düşürmesini tavsiye ederim. Türkiye emekliliğin her iki ülke açısından da sıkıntı vereceğini zannetmiyorum. Uluslararası Sosyal Güvenlik Türkiye Hollanda Sosyal Güvenlik Sözleşmesi de bunu korur nitelikte. Her iki ülkeden de emekli aylığı alma hakkı var. Zaten her zaman söylediğimiz sağlık sigortasından da ikamet ettiği ülkeden yararlanmak zorunda. Büyük bir ihtimalle Hollanda sağlık sigortası da bir miktar para talep edebilir. O da ciddi bir para olmayabilir. 2-3 yıldır alıyormuş.
Evet.
Dolayısıyla bir hesaplarıyla gayrimenkul kiralarını Türkiye'ye kesin dönüş yapacak olsa bile Çok güvendiği birine veya
Evet.
avukatına birkaç yıl ödenmesini sağlasın. Çünkü orada bir sıkıntı çıkarsa gayrimenkuller ortaya çıkacak. Vatandaşımız sadece gayrimenkulleri ortaya çıkmasın diye ikametini buraya almaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Burada mutlaka kendi kişisel durumuna göre ve arzusu nedir onu bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla da şey yapması lazım. Mutlaka ve mutlaka bir hukuki yardım almasını ben tavsiye ediyorum.
Var başka?
Yok.
Tamam. O zaman vatandaşın sorusunu alayım.
Onunla ilgili.
Alo, iyi akşamlar. Alo. Gitti mi?
Küstürdün adamı.
Küstürmedim aslında. Ama çok o zaman bir daha arasın.
Düştü herhalde.
Yani burada bedava hizmet veriyoruz yani. Sonuç olarak millet yararına, kamu yararına bilgi veriyoruz. Yani vatandaş da biz bir zahmet bir daha arasın. Öyle değil mi? İyi akşamlar.
Valla.
Bir sorum olacaktı. Bu otomatik bilgi paylaşımı için Türkiye'deki paramı çektim. Çok değildi ama çektim. Sonra adresimi değiştirmek isterdim. Ama başka Almanya'daki adresim kalacak ve Türkiye'deki adresi ikinci olarak kayda aldılar. Tamamen silemeyiz dediler. Ne yapmam lazım? İkinci sorum, ben nişanlıma ev aldım ve eve ben kredi çektim. Nişanlım çekemedi. Onun başka bir kredisi var diye. Şimdi o ev benim üstüme yapmıştık. Her ay benim hesabımdan o kredi çekmiyor ama kredi parasını nişanlım oraya benim hesabıma yatırıyor. Bu nasıl olacak? Bu konuda Almanya bir şey diyecekler mi? Ne yapacağımızı bilemedim. Yardımcı olursanız sevinirim. İyi akşamlar. Kolay gelsin demiş sevgili vatandaşımız.
Yani
Maşallah ya.
Ev Türkiye'den değil mi?
buradan kredi çekmiş. Buradan kredi çekmiş. Türkiye'de bir gayrimenkul almış.
Evet.
Oradan da kira geliri elde ediyor.
Evet.
Arkasından başlayalım sorun. Önünde de diyor ki ben Türkiye'ye gittim. İkinci adres Almanya yaptılar. Birinci adres Almanya yaptılar.
Bir, iki. Evet.
İkinci adres yurt dışı yaptılar.
Evet.
Şimdi tabii ki birinci adres Türkiye değil burası.
Kabul etmedi banka dedi. Evet.
Dolayısıyla paylaşım yapılacaktır.
Evet.
Kira gelirini buraya bildirecektir. Zaten kredi çekmişler.
Evet.
Kimin karı koca oldukları için kimin adına çekildiği önemli değildir.
Nişanlısı, nişanlısı.
Nişanlısı da olsa yeterlidir.
Evet, evet.
Çünkü Almanca'da bir deyim vardır. Eheliches Verhältnis.
He, tamam.
Yani aile gibi bir yaşantı sürüyorlarsa o zaten aile de sayılıyor, nişanlı da olsa.
Evet.
Şimdi öyle olunca bu paranın kaynağı var. Kredi çekilerek ev alınmış, kira geliri elde ediliyor.
Evet, evet.
Hiçbir sıkıntısı yoktur. Burada maliye bildirebilir. Türkiye'den kira geliri elde ediyorum ama bunun karşılığında buradaki bankaya da faiz ödüyorum.
Evet. Evet.
O faizler de masraf olarak düşer. Oradan tahakkuk edecek vergi kendisini üzecek, yoracak kadar değildir.
Evet. Yani o kredi ödüyor, nişanlım benim adıma ödüyor diyor.
Evet, o aralarında bir satır yazı ister maliye.
Ha, evet.
Nişanlısı der ki ben çektim, kendisine verdim ve faizlerini ödüyoruz. Her şeyi de bu beraber karşılıyoruz diyebilir.
Ya da ya da
Parasını çekmiş. O sıkıntı mı? Parasını çekmiş. Yani vardı ama fazla miktarda değildi ama çektim diyor.
O parasının da bakiyesi buraya bildirilir.
O evet, onu diyor.
ya da
Sıfır bildirilir ama hareket de bildirilir.
İçerideki hareket de. Mehtap Hanım da biliyor. O içerideki hareket eğer o sene içerisinde çektiği yıl içinde, diyelim ki 2020'de çektiyse, oraya faiz tahakkuk ettiyse, 2020 yılında o yatan paranın üzerine faiz bindiyse o faiz bildirilir.
Evet. Ha. Evet Mehtap Hanım, var mı ekleyeceğiniz?
Kapanan hesaplarda yani kapatma hesabı ve faiz bildiriliyor.
Evet.
Ama vatandaş eğer gayrimenkulünü bildirmek istemiyorsa bankaya her ay elden ödeyebilir kredisini Türkiye'de, eğer Türkiye'de ödeniyorsa bu.
Evet. Evet.
Kira gelirlerini veya gayrimenkulü bildirmek istemiyorsa kredi de Türkiye'den mi çekildi oradan mı tam anlayamadım ben.
Ha ben de anlayamadım ama <clears throat> nişanlım yatırıyor dedim.
Eğer Türkiye'den çekildiyse diye cevap vermek istedim.
Evet.
Türkiye'den çekildiyse eğer kredi bunu şey yapabilir, elden biri üzerinden ödeyebilir. Böylece her ay bir para hareketi olmaz. Zaten yıl sonu vadesiz bir hesaptır o kredi hesabı da. Yıl sonunda Türkiye'de ise, bu Türkiye adına konuşuyorum ben. Eğer Türkiye'de ise yıl sonunda zaten hesabında bir para her ay ödeniyorsa kuruş para yok. Kredi kadar para giriyor ve çıkıyor.
Evet.
Çok ciddi sıkıntı yaratmaz.
Evet. Anladım.
Kira gelirlerini dediğimiz gibi bir başkasına yapsınlar eğer gayrimenkullerini bildirmeyeceklerse.
Anladım. Evet. Alo.
Alo, iyi akşamlar Zeki.
Efendim iyi akşamlar. Buyurun.
İyi akşamlar Zeki Bey, iyi akşamlar ve saygılar sunuyorum programa katılanlar arkadaşlarımıza da.
Bir mukabele.
Şimdi bu otomatik bilgi paylaşımını sizden detaylı olarak alıyoruz.
Evet.
Program başında beri izleyemiyorum ama sonradan açtım televizyonu.
Evet.
Bunun amacının kaçakçılığı önlemek üzerine bir kurulduğu, böyle bir sistemin geliştirildiği söyleniliyor.
Evet. Evet.
Aslında benim katkım şöyle olacak. Bunlar kaçakçılığı önlemekten ziyade dünyada bazı global ülkeler, büyük ülkeler, isim vermeyelim, bu ülkelerin aslında bazı ülkelerdeki ekonomik her türlü ipleri kendi ellerine alması. Amaç o. Yani Türkiye'de kim para harcamış, ne harcamış, ne kadar vermiş, bütün bunları kontrol altına almak.
Evet. Hı-hı. Evet. Evet. Evet.
Bunları Türkiye'de kontrol altına alamıyorlar. Şimdi böyle bir yalan uydurdular. Otomatik bilgi paylaşımı diyerek de milletin cebindeki bütün paraları tek tek senine kadar almak istiyorlar. Yani benim burada olsun, Türkiye'de olsun, Ahmet amcam, Ayşe teyzem yastığın altında bazı şeyler birikimlerini yapmış, paralar biriktirmiş.
Fenik. Evet. Evet. Evet.
Şimdi bu büyük ülkeler diyor ki hayır diyor kardeşim sen diyor bu paraları çıkartacaksın. Benim diye ekonomime katkıda bulunacaksın. Ben daha çok silah üreteceğim. Daha çok diyor insanları öldürteceğim ki bu dünya diyor kendi çarkım dönsün.
Evet.
Hani hatırlarsınız 2006-2008 yılında bir dünya kriz yaşadı.
Evet.
Daha doğrusu dünyaya bir kriz yaşattılar. Kocaman kocaman Türkiye'den bununla ilgili haberler çıktı. Ne dediler? Türkiye teğet geçti. Bu teğet geçmesinin sebebi aslında benim oradaki vatandaşımın kara parası, pardon kara parası demeyelim, yastığın altında birikimleri.
Evet. Evet.
Bizim vatandaşımız dar günler için devamlı para biriktirir.
Evet.
Türkiye'deki insan, buradaki insanımızın muhakkak 3-5 kuruş bir kefen parası vardır. Şimdi buna Almanlar diyor ki, kardeşim diyor kefen parana gerek yok. Sen öldükten sonra diyor seni nasıl gömerlerse gömsünler beni ilgilendirmez diyor. Yani amaç o. Biliyorsunuz sistemi siz de takip ediyorsunuz. Siz de çok eski bir gazetecisiniz.
Evet.
Dünya öyle bir yere gidiyor ki
Siz de beni iyi tanıyorsunuz o zaman.
yani dünya öyle bir yere gidiyor ki kredi kartı sistemine geçmeye çalıştırıyorlar. Bütün paralar, bütün para kontrol altına almaya çalışılıyor.
Elektronik para, dijital para, evet. Evet.
Ben bu programı izleyen arkadaşlara, eşime, dostuma diyorum ki mümkün mertebe paranızı bankalara sakın koymayın.
Evet. Evet.
Altın alın, bir köşeye koyun. Almanlar onun kokusunu aldığı zaman Hollandalılar, İngilizler, Fransızlar, Amerikalılar bunların kokusunu aldığı zaman bunu şu veya bu şekilde sistem geliştirerek elinizden çeker, alır.
Evet. Evet.
Onun için şu anda Alman maliyesinden çalışanların salyaları akıyor, salyaları.
Doğru söylüyorsun.
10 milyar dolar euro bekliyorlar Türkiye'den.
Evet.
Bir de bunun üzerine bir o kadar da ceza ekleyin. Çünkü bizim insanlarımızı burada tehdit edecekler. Diyecekler ki sizi hapsedeceğiz. Sizin şu kadar bildirmemişsiniz, şu kadar ceza ödeyeceksiniz. Ya benim burada Ahmet amcam, Ayşe teyzem Alman kanunlarını zaten bilmiyor ki.
Şimdi efendim biz bunların, şimdi efendim bir dakika, bir dakika.
Ama korkusundan
Biz bunların hepsini söyledik zaten. Yani bu söylüyoruz da bu program yeni değil. Siz herhalde geç veya ilk defa mı seyrediyorsunuz hukuk masasını veya?
daha önce seyrettim de ama programınızı sonradan katıldım.
Evet ama bunların hepsini söyledik.
Onun için yani
Bir toparlasak programın sonuna geldim o yüzden.
tamam. Ben şunu da antiparantez söyleyeyim.
Evet.
Geçenlerde başıma geldi. Konsolosluktan bir belge istedim bir Alman dairesi için.
Evet.
Söyledim ki TC numaramı lütfen yazmayın.
Evet.
Hayır dedi, biz yazmak zorundayız. Alman makamları dedi TC yazmazsanız kabul etmiyor. Sanki eskiden, yani bundan 10 sene 15 sene önce TC vardı. Yani ben bunu anlayamıyorum. Bizim konsolosluğumuz da bu Almanların ekmeğine yağ sürüyor. Neden?
Tamam, o soruyu da onlara soralım. Neden?
Şimdi benim bir iki tane sorum var.
Evet.
Mehtap Hanım veyahut da Süleyman Bey not alırsa belki ilerideki programda cevaplayabilirsiniz.
Evet. İlerideki ancak, çünkü programın sonuna geliyoruz.
Veyahut da doğrudur.
Evet.
Veyahut da biraz sonra da maç başlayacak veya başlamak üzere.
Evet. Yok, daha var.
Aslında mesaj atarsanız Zeki Bey'e mail daha kolay cevaplandırırız
Veyahut da hemen cevaplayabilirler.
Efendim siz şöyle yapın.
bir sonraki programda.
Siz şöyle yapın. Programın sonuna o onu bizim WhatsApp hattımız var ya.
Sorsun. Yok, soru kısaysa soru versin belki.
Bence iki soru.
Çok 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 iki tane kısacık soru.
Tamam, sorun.
Yani merkezde devamlı devamlı faizlerden bahsediyorsunuz. Yani bir kişinin parası faizde değilse bu da bildiriliyor mu?
Bir, soru bir, evet.
Evet, güzel. Hı hı.
Bildiriliyor.
Evet.
Bir saniye, bildiriliyor tabii ki. Ben açayım.
Evet.
İkinci soru.
İkinci sonda kamu bankalarında yatan paralar bildirilmeyecek deniliyor. Örnek olarak Merkez Bankası verildi. Merkez Bankası'nın haricinde 5-6 tane kamu bankası var.
Kim dedi onu?
Fakat Merkez
Ziraat var, halk var, vakıf fark etmiyor.
Merkez
Hı.
Başka banka yani başka soru var mı?
Bankası kişisel hesap açmıyor.
Bunu da anladık.
Devlet buna bir el atıp da Merkez Bankası'nda hesap açma şartı getirirse bizim vatandaşlar da hesabını oraya açılırsa kamu bankaların yani
Anladım, ben anladım, meramınızı anladım. Tamam, ben meramınızı anladım. Yani vatandaş, tamam efendim. Bu sorulara Sayın Başkan.
Şimdi birinci soruya ben cevap vereyim, ikinci soruya da Mehtap Hanım cevap versin. Birinci soruda diyor ki faiz alınmıyor. Yani parayı sadece koruma amaçlı hesaba yatırmış.
Evet.
Bu paylaşım yapılınca sene sonu bakiyesi bildirilir. Atıyorum orada 50.000 TL varsa 50.000 TL olarak bildirir.
Evet. Evet.
Sene içerisinde herhangi bir hareket yoktur. Üstüne faiz binmemiştir. Veya çekilmemişse veya üstüne tekrardan bir para yatırılmadıysa atıyorum 1000 TL, 2000 TL, sadece bu 50.000 TL olarak baki olarak bildirilir.
Evet.
Harekette yoksa harekette bildirilmez.
Evet.
Ama bakiye bildirilir. Faiz de yoksa zaten o vergilendirme ile alakalı, yani bu paylaşımın türevidir o. Bu şekilde 50.000 TL olarak bildirilir. İkinci soruda kamu bankaları ile ilgili Mehtap Hanım buyursun.
Evet, çok kısa Mehtap Hanım, onları da alayım.
Bankalar, kamu bankası, Merkez Bankası, o bankası, bu bankası gibi bir ayrım yok. Bütün finans kurumlarındaki kamu bankaları dahil böyle bir ayrım yok. Aklınızdan bile geçirmeyin. Bu bilgi bir yerden yanlış gelmiş kulağınıza. İtibar etmeyiniz. Her finans kurumunda adının banka olması şart değil. Her türlü biriktirme sandığındaki her türlü mevduat yıl sonu bakiyesi olarak yurt dışı makamlarıyla paylaşılacak. Dolayısıyla eğer faiz geliriniz varsa ayrıca işte kar payı, faiz geliri her neyse yani paraya kazandırılan herhangi bir değer varsa onlar da bildirilecek.
Evet.
Dolayısıyla her türlü finans kurumu, her türlü finansal kayıt, her türlü finansal bilgi her bankadan, her finans kurumundan paylaşılacak.
Evet. Evet, peki Mehtap Hanım, bitti.
Evet, bitti gerçekten.
Program bitti. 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 Çok soru var. Yine hepsine cevap veremedik. Gerçekten çok soru var. Sevgili yönetmenim de oradan bir yeri cevapla cevapla duruyor ama bir taraftan telefonlar, bir taraftan sorular, yetişemiyorum hepsine veya biz yetişemiyoruz. Zaman da zaten belli. O yüzden başkanım ayağına sağlık. Ne söyleyeceksin? Çok kısa vatandaşa. Çok kısa bir şey.
Konuyla ilgili burada yaşamaya devam edeceklerse Türkiye'deki gelirleriyle ilgili, paralarıyla ilgili uzmanlarla, mali müşavirlerle görüşsünler, ondan sonra karar versinler.
Evet. Evet doğru. Evet Sayın Biçer, siz çok kısa kısa böyle çok kısa.
Türkiye'deki özellikle iki bir cümle, Türkiye'deki finansal bilgilerle ilgili tedbirleri almaya koşarak Türkiye'ye geliyorsunuz. Lütfen bir hukuki destek almadan yapmayın.
Evet.
Bizim bile çözemeyeceğimiz, artık kendinizi alenen ihbar edeceğiniz işlemlerin altına imza atıyorsunuz. Gayrimenkulleriniz, kiralarınızla ilgili de lütfen yine hukuki destek alın Türkiye'de.
Evet. Evet.
Ondan sonrasını işlemlerinize başlayın. İşte buradan duydunuz, öbür taraftan duydunuz, sosyal medyadan duydunuz, kafanızı karıştırdınız. Yapacağınız yanlışları düzeltemeyiz yoksa.
Peki teşekkür ederim efendim. Ankara'ya selam gönderiyoruz. Başkanım ayağına yüreğine sağlık. Efendim güzel bir program oldu.
Ben de teşekkür ederim.
Sevgili seyircilerimiz mutlaka faydalandılar programdan. Önemli sorular ve cevaplar vardı. Hemen hemen birbirlerine yakın sorular bunlar. Ama önümüzdeki hafta tekrar sevgili seyirciler programlarımız devam edecek. Biliyorsunuz hukuk masası, Avrupa masası sizlerin karşısındayız. Hatta ana haberlerde de sizlerle birlikteyiz. Orada da bu konuları yine gündeme taşımaya devam edeceğiz. Efendim bu akşamlık bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar birlikte olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.